İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Bu mevcudiyette, bu birliktelikte, bu değerli anda, bu birlikteliğe gönüllü olduğunuz için, bu birliktelikte mevcut olduğunuz için, değerli varlığınızla bu varı kutladığınız, bu vara var olmaya gönüllü olduğunuz için, bu yolculuğa gönüllü olduğunuz için ve bu yolculukta attığınız her bir adım için her birinize bir bir teşekkür ederim. Güzel varlığınıza şükürler olsun. Değerli varlığınıza şükürler olsun. Bu mevcudiyette yer almanız benim için tahmin edebileceğinizden ve düşünebileceğinizden çok daha değerli. Eğer düşünüyorsanız ki hayır bu benim için değerli, o zaten her şeyi aşmış. Bu hayatta aşmak diye bir şey yoktur. Bu bir sevgi yolculuğudur. Bugün burada konuşmakta olan benim diye varlığınızın bana bir lütuf, varlığınızın bana bir hediye olduğu gerçeğini değiştirmez. Gülen gözleriniz, ışıldayan gözleriniz, bazen de gözyaşı akıttığınız o gözleriniz, tanıklığınız bana olmasından ve benim gözlerimin tanıklığının da size olmasından muazzam bir memnuniyet, şükür ve minnet mevcuttur. Varlığınıza şükürler olsun. Bugün bu birliğe gönüllü olarak, bugün bulunduğunuz belki kendi evinizde beni evinize misafir ederken siz de benim evimin misafiri oldunuz. Ne vardır ki bugün bize bunu bir online platform sunmuş gibi görünmekte. Fakat aslında hayat kelimelerle hep kendini açık etmektedir. Bu hayat bir misafirlik halidir. Her bir varlık Tanrı'nın evindeki daimi misafirdir. Gitmemek üzere gelmiş olan ve aynı zamanda da siz de daima kalbinizde ev sahibini misafir edersiniz. Ama kelime de burada biraz komiktir. Ev sahibinin misafirliği deriz.
Tanrı daimidir. Biz ona sonsuz deriz. Sonsuz kelimesinin kökü sondur. Sonsuz demek yeterli değildir. Hatta biz bazen kelimeleri gelişigüzel kullanırız. Sonsuza kadar deriz. Bu bile zihnin sonsuzu hiç anlamadığının bir göstergesidir. Çünkü eğer bir şey bir şeye kadarsa orası sondur. Ama ne vardır ki Tanrı'nın bir başı ve bir sonu yoktur. O sonsuzdur. O daimi olandır. Onun sonsuzluğunu tanımlamak için kullandığımız kelimede bile bir son vardır. Ama onun ne başı vardır ne sonu vardır. O tüm varlıkları kendi saf hiçliğinde, kendi sevgisinin içinde yine sevgisiyle yaratmış olandır. Ama asla yaratılmamış olandır. Bu söz kulağımıza fazlasıyla çalınmıştır, fazlasıyla ilişmiştir. Hatta üzerine pek düşünmediğinde ve pek bakmadığında oldukça klişe bile denilebilir. Hemen bir kenara koyarız. Evet, Tanrı yaratılmamıştır. Ama bu cümleye derinlemesine bakarsan sonsuzluk nedir? O zaman anlarsın. Çünkü sonu olmayanın başı da yoktur. Ve o tümüyle kendi varlığında bir hayal kurmuştur. Ve hayal kurduğu her şey de kendisi olmuştur. Çünkü kendisinden başka hiçbir şey yoktur. Nasıl ki sen hayalinde bir şey hayal ettiğinde mutlak ve mutlaka hayal ettiğin şey de kendinden öğeler olur ve aslında hayal ettiğin de kendindir. Sana kırmızı saçlı bir kadın hayal et dediğimde kırmızı saçlı bir kadın hayal edersin belki. Ve ona bir yüz atfedersin ve yüzü de sana hiç benzememektedir görünürde. Ama sonra birazcık senaryoyu zenginleştirip sana kırmızı saçlı kadın sevgilisi tarafından aldatılmış ve ona çok kızgın dediğimde Birden ona kendi kızgınlığını koyarsın. Senin gibi kızmaya başlar. Ve bu kırmızı saçlı kadın çok mutlu dediğimde birden senin gibi mutlu olur, senin gibi güler. Ve sen çok yüce bir zeka ile hayalini sürdürürsen, şekli istediğin kadar değiştirebilirsin. Ama yaşadığı her şeyi sen yaşarsın onunla. Çünkü senin yaşamadığın bir şeyi o yaşayamaz. Şimdi bugün bahsettiğimiz bu örnek sınırlı insan zekası ile kurulmuş bir hayaldir. Şimdi yücelerin yücesinin en yüce dediğinden bile yüce olan zekanın sonsuz bir hayal kurduğunu düşün. Ve tek bir varlık hayal ettiğini ama bu tek varlığın da milyarlarca, trilyarlarca ve katrilyarlarca zerre ile yaşam bulduğunu hayal et. Haliyle hayalindeki her şey kendisidir. Ve biz bu sözü bazen duyarız, bunu da klişeleştiririz ve deriz ki evet hepimiz Tanrı'nın hayaliyiz deriz. Ve kendi değersizliğine inanmış zihin her şeyin bir hayal olmasını değersizlikle eşleştirmek isteyecektir. Hepimiz bir hayaliz ve hiçbir önemimiz yok der. Evet, her şey bir hayalden ibarettir. Bugün aynaya gidip baktığın yüz bir hayaldir. Nasıl ki sen kırmızı saçlı kadını hayal ettiğinde o kadın yoktur o haliyle. Senin de aynada gördüğün yüz bir hayalden ibarettir bu haliyle. Bunu başta düşünmek oldukça özgürleştirici gelir bazen. Çok dertliyken özellikle, hayat güzel gitmiyorken. Oh be dersin, dertlerim de yok o zaman. Bu da çok doğrudur ve çok gerçektir. Ama bu tek uçlu bir bıçak değildir. Yarın hayatın güzel olduğunda ve mutluluk çepeçevre seni sardığında bu sefer de yok olmak istemezsin. Hayır, bu böyle bir şey olmaz dersin ve Tanrı'dan kaçmaya başlarsın.
Çünkü Tanrı'nın varlığı demek senin yok olman demekle özdeşleşmiştir. Ve bu çok rahatsız edicidir ve çok korkutucudur. Derdinde yok olmak istiyorum. Allah'ım beni al buradan. Yok olmak istiyorum. Tüm zerrelerimde sen var ol. Ben artık olmak istemiyorum diye dua eden, mutluluğunda şimdi böyle iyi, bana ilişme demeye başlar. Çünkü var olmak istiyordur. Ama her şeyin temelinde yine bir yanlış anlaşılma vardır. Gerçek yine zihin ben anladım diyerek saptırılmıştır. Aa, her şey bir hayal ve ben anladım demiştir. Ve evet biz aslında yokuz demiştir. Bir dakika, bu yokluk senin bildiğin gibi bir yokluk değildir. Bu yokluğun hafifliği ile varlığı yaşamanın lütfudur ve tadıdır, neşesidir, sevincidir. Tanrı ne kadar varsa sen de o kadar varsındır. Ve sen ne kadar varsan Tanrı da o kadar vardır. Bizler Tanrı'ya inanmak için bazen kanıtlar arar dururuz. Bu komiktir. Var olduğunu bilirken ve bugün bildiğin tek şey var olduğunken kendi varlığına sığınmak yerine Tanrı'ya dair kanıt arar dururuz dışarıda. Bu da yalnız hissettirir. Ama asla yalnız değilsindir. Çünkü varlığında var olan O'dur. Kelimeler yine aslında saf ve berrak baktığında oldukça güzeldir. Tüm canlılara ve cansız dediğimiz canlılara varlık deriz. Nasıl ki suyun kabına suluk deriz, varın kabına da varlık deriz. Yani tek bir var olan vardır, tüm varlık da onun kabıdır. Her bir varlıkta var olan da tek var olandır. O hep vardır. O varsa sen de varsın. O zaman bu yok oluş bugün zihnin anladığı ölçüde çok havalı bir yok oluş değildir. Ve yaşandığı ölçüde epik bir yok oluş da değildir.
Evet, sorarsan bir insanın kendi varlığında bu yolculuğu, sen küçücük bir odanda oturursun. Binlerce sayfalık destan yazılır, tanımlamaya yetmez bu yolculuğu. Küçücük apartman dairende oturursun. İçinde alemler değişir, anlatsan anlatılmaz. Destanlara döksen olmamış, eksik kalmış dersin. Filmlere çeksen ve dizilere çeksen tam anlatamamış dersin. Bu öyle bir destandır. Ne vardır ki bu filmi yazan da çizen de yücelerin yücesidir. Onun çizdiği film asla kelimeler ile tarif edilemez. Evet, sen bir hayalsindir. Bugün ben dediğin şey bir hayalden ibarettir. Ama yok olacak bir hayal değilsindir. Hayalin kendi zihninde hayaller kurmayı bıraktığında Tanrı'nın hayaline tanık olacak o sonsuz ruhun kendisisindir. Bugün varlığının tümü, binlerce yıl ve milyonlarca yıl ve yaşadığın milyonlarca hayat hepsi birbirine bağlıdır. Ve hepsi tek bir destandır. Bu Tanrı'nın yüce hayalidir. Onun engin zekası ile ve saf sevgisi ile var ettiği bir hayaldir. Ama ne vardır ki bir yerde onun uzantısı olan ruh bu hayali seyretmekten kendini alıkoyup kendinden türeyen düşünceleri izlemeye değer verir olur. Yani hayal bir şeyler hayal etmeye başlamış olur. Bu da garip bir girdap yaratır. Boğucu olan şey budur. Halbuki hayal bir şeyler hayal etmeyi bırakıp yücelerin yücesine döndürürse odağını, hem onu görür hem de onun hayalini görür. O zaman bir gözü ondadır. Asla savrulmaz bu aşktan. Bir taraftan da bu hayali seyreder. Artık büyülenmez bu güzel hayalden.
Çünkü çapasını yüce aşka atmıştır. Artık sevginin kaynağında oturduğundan emindir, izlediği hiçbir şeyle savrulmaz hale gelir. Artık oturduğu koltuğu bilmektedir. İzlediği şeyi yaşıyorum zannedip de acı çekmeyi bitirir. Bilir ki iyi dediği iyidir de kötü dediği iyiden de iyidir. Çünkü yüce sevgi onun için bir karar vermiştir. Bugün iyi bir şey yaşıyorsan bil ki o çok iyidir. Bugün kötü bir şey yaşıyorsan bil ki o iyi dediğinden çok daha iyidir. Buna iman eden, bunu bilen, bu gerçeğin dışına hiç çıkmayan bir iyimser midir? Hayır. O gerçekçidir. Her şeyin yolunda olduğunu bilen ve her ne olursa olsun hep her şey yolunda diyen bir iyimser midir? Bir polyanacılık mı oynamaktadır? Hayır, o her şeyden daha gerçekçidir. Çünkü o Tanrı'nın varlığını unutmaz ve tek gerçekte Tanrı'dır. Ve evet, tüm alemler bir hayaldir. Bölünemez olan birçok farklı surette kendini hayal etmiştir. Ama her bir hayalin ardında bir hayalci vardır. O da tek hayalcidir, kendisidir. Ve senin ruhun asla ondan ayrılmamıştır ve asla parçalanamaz ve bölünemez olanın bir parçası olması söz konusu olmadığı için sen onun bir parçası da değilsindir. Ama haşa, sen o musundur? Ondan başka hiçbir şey olmadığı için evet sen osundur. Ama bu etrafta gezip ben Tanrıyım diyeceğin bir hal değildir. Bu kendini yüceltmek değildir. Bu aksine küçülebildiğin kadar küçülmektir ama bu öyle bir küçülmektir ki küçüldüğün kadar yücelirsin. Diğer halde de büyüdüğün kadar küçülürsün ve bu biraz ağırdır, yorucudur. O halde küçülebildiğin kadar küçül ve eğilebildiğin kadar eğil bu yüce sevgi önünde. Bırak o seni yüceltsin. Sen kendini yüceltmek ile uğraşma.
Ve yok olunacaksa o var ettiği güzel çocuğunu yok edecek bir psikopat değildir. O senin aşığındır. O aşığını yok edecek bir psikopat değildir. Yok edeceği şey senin yüklerindir. Bırak her şeyi kolaylıkla o yok etsin. Yok olacak olan sen değilsindir. Yok olacak olan dertlerindir, acılarındır, sıkıntılarındır ve hayatı kontrol etmek için ihtiyacın olduğunu zannettiğin düşüncelerdir. Tanrı'nın var ettiği varlığı yok edebilmesi için onu unutması gerekir. Yani bir hayal var ettiyse onun yok olması için Tanrı'nın zihninde onun varlığının yok olması gerekir. Ama bu Tanrı bir şeyleri unutabilir de demektir ki yüce zeka hiçbir şeyi unutmaz. Unutması mümkün değildir. O zaman Tanrı'nın yaratması mümkündür. Ama yok etmesi mümkün değildir. Bu sebepten biz onu bir isimle anarken yaradan deriz. Yok eden demeyiz. Ama tabii ki bu dediğim, bu gördüğüm bedenler bir gün bu alemden silinecektir. Bir gün bir çiçek açacak ve öbür gün de solacaktır. Bu hayatın doğasıdır. Bir şeyler ölecek ve bir şeyler doğacaktır. Güneş bir gün kendini gösterecek ve akşamına ortadan kaybolacak, saklanacaktır. Ama nasıl ki güneş doğduğunda doğdu deriz, battığında da battı deriz. Ama güneş hep güneştir. O zaman senin varlığın bu bedenin ötesinde bir kaynaktan ışığını almaktadır. Varsın bu beden solsun, varsın yeniden doğsun, varsın yeniden solsun. Varsın topraktan büyük bir mücadeleyle yukarıya tırmansın, ışığa çiçeğini açsın. O çiçek bir gün solacaktır. Ama her bir ölüm 1000 tane doğumu müjdeler ve belki de çok daha fazlası.
Çünkü varoluşta o kadar garip bir denge vardır ki, yok olmak üzerine değil, sürekli daha fazla var olmak üzerinedir. Bir ağaç ölümü yaklaştığında her yere tohumlar saçacaktır ve bir çiçek ölüp toprağa düştüğünde içinde sakladığı tohumları toprağa salacaktır. O bir çiçek belki 1000 tane çiçek olacaktır ve çok gariptir. Ceset dediğin ve önemsiz gördüğün o soluk çiçek de toprağa gübre olacaktır. Yani yine kendinden bir sürü çiçek var edecektir. Birdir, bin olmuştur. İnsan sınırlı zihniyle kendini gördüğü şekil ve şemalden ibaret zannedince eyvah der. Ben öldüm. Onlar ben değilim ama der. Hayır, gördüğün, göreceğin, tanık olduğun ve olacağın her şey sensindir. Çünkü Tanrı tek bir varlık hayal etmiştir. Bir sürü varlık değildir. O halde bugün gördüğün her bir yüz senin yüzündür. Okşadığın her bir saç senin saçındır. Sevdiğin her bir yanak senin yanağındır. Bastığın her bir toprak senin toprağındır. Ama her şey sensen, sahip olacağında hiçbir şey kalmamıştır. Sahipliğin yoksa da artık sen özgürlüksündür. Çünkü kaybedeceğin de bir şey kalmamıştır. Bu beden de senin değildir. Bu sadece aynada şu an için seyredebildiğin onun güzelliğidir ama güzellik geçicidir ama güzelliğin kaynağı asla geçici değildir. Bugün bu güzel yüzünü seyredersin, yarın diğer güzel yüzünü seyredersin. Seyrettiğin her bir yüz yüce sevgilinin güzel yüzüdür. Tanrı daimidir. O halde sen de daimisin. Yok olmak istesen bile olamazsın. Sadece yok olanın var olduğunu iddia etmesi son bulacaktır. Ego yoktur.
Bugün varım diye bağırmakta ve senin varlığının tadını kaçırmaktadır. Bugün var olmayan varım diye bağırmayı bıraktığında sen o gün bir nefes alacaksın. Ve o gün ilk kez ben, ben, ben dediğin o kelimenin ne olduğunu, kim olduğunu, kiminle birlikte olduğunu ve kimden ben sesinin geldiğine tanık olacaksın. Ve tüm varlığını yüce bir sevgi saracak her bir hücreni, o gün ne dersen de tam bir saçmalık olacak. Ama bugüne kadarki her şeyden çok daha doğru olacak. Ve o gün Tanrı senden beni almış olmayacak. Ortada yalancı ve mütevazi bir varlık bırakmayacak. O gün onun adıyla ayağa kalkan, tüm varlığıyla içeride kafasını secdeye koymuş ama gözlerini de onun yarattığı güzelliğe açmış, capcanlı, dinamik bir varlık olacak ve zannetme o bugünkü varlığından farklı olacak. Bugünkü varlığın neyse o olacak. Sen ilk kez varlığının ne olduğunu görmüş olacaksın. Yani hiçbir şey değişmemiş olacak. Ama senin için çok şey değişmiş olacak. Yani sen değişmemiş olacaksın. Değişen varlığında son bulacak. Ve artık varlığın bir kutlama olacak. Benlerin bir olduğu, benin sahibinin de kendini açık ettiği bir buluşma olacak. Ama buluşma dediğimde de ayrılmış olanların buluşması değil, ayrılmamış olanların buluşması olacak. İşte satsang tüm bu sahneye arasına bir ajan gibi girip yine bu sahnenin içinde şş, kendinize gelin. Ben buradayım ve sizi çok seviyorum dediği yerdir.